Hepinize merhaba, bugün PES 2020 Galatasaray Ana Lig'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şurada kalmıştık. Neredeydi o? Ha. Gençler Birliği maçında kalmıştık. Bunu ben oynadım. Alanyaspor'da oynadım ama video çok sıkıntılı olduğu için atmama kararı aldım. Bugün sanırım transfer sezonunun son günü mü bilmiyorum. Evet, transfer sezonunun son günü, biraz transferler yapıp bugün Tottenham maçını oynayacağız Şampiyonlar Ligi'nde ve bu bölüm burada bitireceğiz. Planlarımız o yönde. Bakalım ne olacak. Transfer sezonunun kapanmasına 11 saat. Henüz bir şey yok. Atlıyoruz. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Zaten 36 abonemiz var. Bir yorum gelmiş. O video attığımızda 7 abonemiz vardı. Bir yorum gelmiş. O da Sedat Ağaç'ı almazsan abonelikten çıkarım demiş. Biz de onu kırmadık. İşte Sedat Ağaç'ı getirdik. 38 yaşında. Ve transfer sezonun son günü ikinci bölüm ne demiş? Denizlispor 490.600 euro karşılığında Işık Kaan Arslan'ı istiyormuş. Peki Işık Kaan Arslan'ı yollayalım Denizli'ye. Evet, şuradan şartları kabul et deyip yolladık. 17 milyon bütçemiz var. Yani yapacak bir şey yok. Büyük ihtimalle çok bir transfer yapamayacağız. O yüzden bu bütçeyi de ikinci transfer döneminde kullanmayı hedefliyorum. Şöyle diğer diyeyim, bakayım ne varmış.
Balay, Uzuni. Genel derece. Şöyle aşağı inelim. Şöyle yapalım. Şu Bermane'yi bir alayım ben ya. Tamam. Stoper lazım mı ki bize ya? Sağ bek var mı? Klosterman. Ben bunu bir alayım ya. Aa, alamıyorum ki, kafayı yiyeceğim. Neyse şu kadarını vereyim de. Şöyle 3 yıllık oyunda maç konusu verelim. İnşallah gelir. Hadi bakalım Klosterman. Gelecek mi bize acaba? Hoffenheim'de oynuyordu sanırım bu. Yanlış hatırlamıyorsam.
Orada 9 milyon teklif vermiş Feghouli'ye. Donk'a teklif var, gerek yok. Şöyle bakalım. Adem'e teklif var, gerek yok. Diğer takımlar diyelim. Klosterman gelebiliyor. Ama ve lakin bütçemiz şu an ona yetmiyor. Abi bunu satalım mı ki ya? Feghouli severler bana kızacak ama yani 9 milyon teklif gelmiş. Kabul et diyeceğim.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Vallahi kusura bakmayın. 9 milyon iyi yani. Feghouli'ye. Şu kardeşimiz de kabul edip transfer dönemi bitecek zaten kabul ettikten sonra.
Güzel. <coughs> Maça gidiyoruz. Tottenham maçını hemen oynayalım. Şöyle kadromuza bir göz gezdirecek olursak yine Emre'yi oynatabiliriz. Jimmy Durmaz sağ kanatta. Ben Jesus Ekidika'yı oynatacağım. Samaris de oynasın şurada. Şöyle ikili defansif orta saha. Senin formun düşük Lines. Feghouli'yi satmamız çok kötü oldu. Bak unuttum. Abi takım ruhunu Feghouli düzenliyordu ya.
Abi bir konuşsun, müsaade edin.
Evet sayın seyirciler, Tottenham Hotspur Stadium'da Tottenham Galatasaray'ımızı ağırlıyor. Evet, bu arada şunu söylemeyi unuttum. Gol efektleri falan koyacağım yani. Gol yediğimizde koyacağımızı zannetmiyorum ama gol attığımızda bir efektler koyarız. Sesler, müzikler, bir şeyler koyarız. Zevksiz oluyor çünkü fark ettim abi. Buluruz bir şeyler koyarız. Evet, Samaris topla buluştu. Kanalı gittikçe geliştirmeye çalışıyoruz bu arada. Onu da söyleyelim. Siz de fark ediyorsunuzdur. Yani güzel oluyor bence. Siz de destek olabilirsiniz. Abone olarak diyebilirim. Maşallah. Biz topu ayağımıza almadık. Daha adamlar ilk şutu çekti. Seseki Dika. Çok güzel pas. Falcao. Onyekuru. Onyekuru. Berisha orada. Lemina. Ne yapıyorsun abi? Sakin. Onyekuru. Bir orta. Rakibin kalçasına çarptı. Kornere gitti. Emre Akbaba içeri orta. Onyekuru. Bir çek abi olmadı. Lines. Lemina vur oradan. Lemina. Uf. Loris. Çok güzel çıkardı. Loris'ten güzel bir kurtarış geldi. Emre içeri ortaladı. Yine abi niye CS 8 dakika yapıyorsun onu topu hep sürekli. Lemina. Çok güzel. Emre çevirdi. Falcao için çok. Oha ne oluyor lan? Harry Kane. Çok güzel. Abi. Heh, aynen. Samaris. Onyekuru. Çok güzel pas. Saracchi çevirdi. Olmadı. Lemina bir kez daha vurur mu? Şöyle bir değişik şeyler. <laughs> 43. dakika. Giovanni Lo Celso içeri baktı. Ortası Sissoko vuramıyor. Abi son nasıl yetişiyor topa? Tövbe tövbe, korner yine. Yine korner. Bu arada PES'te 50 FPS falan alıyorum ama kasmıyor çok fazla. O güzel. En düşük ayarlarda yani idare ediyoruz. Berisha dışarı. PlayStation 4'te de oyunlar var. Ama yani ne çekeceğimi bilemediğim için oyun bulmakta da zorlanıyorum. O yüzden çekemiyorum çok fazla PlayStation'da. Ama çekmeyi de düşünüyorum. Davis oh, bitirmedi hakem. Jesse.
Dines. İçeri çok güzel. Oo, Onyekuru. Tottenhamlılar hakeme küfrediyor şu an. Çok pis küfrediyorlar. Hakemin yani öyle, hakem çok üzgün şu anda gerçekten, hala bitirmedi oyunu.
Yan sanayi hakem.
45+1 verdi 4. hakem ama 50. dakika oldu, hala oyun bitmedi ve Galatasaray da golü buldu işte. Lines harika çevirdi Onyekuru, usta işi. Henry Onyekuru. Çok güzel bir gol geldi. Çok da iyi bir gol geldi çünkü ilk yarının sonlarında geldi. Emre sol kanada baktı. Saracchi var. Onyekuru. Emre. Emre hoca faul. Emre top önünde kaldı. Dışarı attı. Emre. Lucas Moura oyuna girdi. Ajax'ın belalısı Lucas Moura. Sissoko. Hocam hiçbir şey yok. Ağlamasınlar. Emre. Emre Akbaba. Falcao. Tekrar Emre. Bir pas daha. Ama offside. Jesse Seklik offside'da. 60. dakika. Abi çok ileri geldi Marcao şu an. Emre. Jesse. Falcao. Sıkı markaj var Falcao'ya. İlerleyemiyor. Emre. Hoca.
Yan sanayi hakem.
İlk yarıdaki hatayı düzeltmeye çalışıyor. Soko. Biraz ileri alacağım takımı. Risk alıyorum. Çok kötü oldu. Davis çevirdi. Of. Bir kez daha mı? Lines. Oyuncu değişikliği. Of, aferin be Luyindama, çok iyi be. Sedat Ağaç işte görüyorsunuz. 3 numarayı giymiş. Lo Celso, Ben Davis. Ne yaptı? <laughs> Oo, çok fena çalım gerçekten. Ağızlar açık kaldı. Bir daha yapmasın o çalımı mümkünse. İçeri Marcao. Sedat koşuyor. Çok güzel.
Yan sanayi hakem.
Sedat Ağaçay. Falcao aradan çok güzel. Jimmy Durmaz ve gol. Çok güzel bir gol daha. Jimmy Durmaz attı. Hiç beklemiyordum. Falcao böyle bıraktı. Jimmy Durmaz oyuna girdi, golü attı. Çok iyi oldu. Takımı geri alıyorum.
Emre. Oo, Tottenham biraz. Abi Emre de yoruldu gerçekten. Sedat'a bak aslanım be. Yaşlı kurt. Ben Davis. Sissoko, Ben Davis. Jimmy Durmaz. Klosterman ilk kez topu aldı. Emre. Geriye verdi. Saracchi. Emre. Onyekuru. Hocam hocam hocam. Öldük hocam.
Yan sanayi hakem.
Şöyle kayayım. Of, çok güzel müdahale. Tertemiz müdahale. Emre sola bıraktı. Onyekuru. Çekti. Falcao'yu gördü mü? Göremedi. Hoca bitir artık. Bitti. 2-1 ilk maç. Şampiyonlar Ligi gruplarındaki ilk maçı 2-1 kazanıyoruz. Oh be, çok güzel oldu. 18 dakika olmuş video. Bakalım neler var neler yok. Hemen videoyu bitirelim. Bir maçta atlayalım tabi. Bir maç atlayalım. Onyekuru maçın adamı. Falcao ve Jimmy Durmaz da aynı şekilde. Lines de aynı şekilde. Vay, herkes maçın adamı olmuş. Karşıda da Harry Kane 7.0 ama esas maçın adamı Henry Onyekuru olmuş. Grubumuzda kimler vardı? Bizim Celtic'le Bayer Leverkusen vardı değil mi? Aynen. Güzel. Biz bu gruptan ikinci ya da birinci çıkacağız diye düşünüyorum ben. Kasımpaşa maçı. Bakalım neler demişler. Jimmy Durmaz falan. Aslan da Jimmy Durmaz. Hiç aklımda yoktu. Bir sokayım dedim ama helal olsun. Evet bakalım. Şöyle Mariano değil de Klosterman oynasın abi. Şöyle. Bakalım başka kim olabilir. Neyse böyle çıkın abi ya. Çok bir şey yok. Yenebilir miyiz bakalım, atlayalım şu maçı. Berabere kaldık. Takımı olmayınca böyle oluyor. Neyse. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Seyretme dana!